Beyin Filozofu'na hoş geldiniz. Sizlere bu yayında nöroloji uzmanı Doktor Timur Yılmaz'la birlikte yaşadığımız zor zamanlar için faydalı olabileceğini düşündüğümüz içerikler üretiyor olacağız. Bu yayını isterseniz tam şu an olduğu gibi YouTube'da, isterseniz de Spotify'da podcast'imiz olan Manifesto'dan takip edebilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün özdeğer konuşacağız ama öncesinde ben size Timur Hocam'la küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Bu deprem olaylarından önce bir gün ben çok fazla ben çok fazla sorumluluk yüklenen ve bu sorumlulukların altında ezilen bir insanım. Bir gün Timur Hocam'a bu hikayeyi anlatmıştım. O da demişti ki bana hani belki de özdeğer çalışman gerekiyor. Sonrasında ben de ona şöyle bir soru sormuşum. Demiş ki hocam özdeğerimi nasıl arttırabilirim? Ama direkt bu soru aslında biraz yanlış bir soruymuş. Ben o gün fark ettim. Daha doğrusu sonrasında hoca bana çok güzel bir konseptle anlattı özdeğeri ki bugün on, ondan onu isteyeceğim. Ama özdeğer artan veya azalan bir şey değilmiş aslında veya özdeğerimizi arttırmak diye bir kavram yokmuş. Zaten o özdeğer hep oradaymış ve bizim sadece bunun farkında olmamız gerekiyormuş. O yüzden aslında bu konsepte farkındalığı, öz şefkati, özdeğeri bunların hepsini birlikte anlatıyor oluşumuz da bence çok faydalı oluyor. Hocam o gün bana anlattığınız o güzel hikayeyi, daha doğrusu hikayeleştirilmiş bir şekilde özdeğeri şimdi burada da sizden isteyeceğim.
Ya şöyle arkadaşlar, özdeğer bir kere çok önemli ve herkes bu konu hakkında konuşuyor. Birilerine gidiyorsun, böyle mistik, spiritüalist bir şey anlatıyorlar sana kendini değerli hissetmen için ama gizliden gizliye aslında değersizlik aşılıyorlar. Kronik müşteri olsun diye. Yani piyasa bu anlamda çok korkunç. Ve bugünlerde de buna çok ihtiyacımız var çünkü kabul edersiniz ki zaten özdeğerimizle ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Bununla nasıl başa çıkacağımızı da bir türlü bilmiyorduk. Şimdi büyük bir depremle sarsılıyoruz ve bir an önce herkes biraz özdeğer çalışmayı, kendi başına katkıda bulunmayı öğrenemezse işimiz daha zor. Hemfikir miyiz bunda?
Evet, evet.
E şimdi özdeğer için de aslında beyin perspektifinden bakarsanız, o yüzden ben aslında sinir bilimi ve felsefeyi birleştirmeyi seviyorum. Çünkü aslında beyin tabanlı baktığınız zaman bu havada asılı duran şeyleri bir zemine oturtmanız çok kolay oluyor. Özdeğer aslında beyin perspektifinden bakarsanız çok basit bir öykünün üstüne oturtulabilir. Birincisi arkadaşlar, insan beyni eksik doğar. Nokta. Dikkat edin, insan yavrusu diğer bütün memelilerden çok daha aciz doğar. Erken doğmasından dolayı gelişen bir durum bu. İkinci nokta, ama eğer büyümesine fırsat verilirse kainatta şimdiye kadar gördüğümüz en muhteşem makineye dönüşür. Yani çok basit bir mantık yürütelim. İnanılmaz eksik olan bir şey inanılmaz büyüdü. Nasıl olacak bu? Bu rastlantısal olmaz. Beyin böyle hayatta kalamaz. O yüzden beynimiz bu boşluğu, bu eksikliği doldurabilmek için bazı temel stratejiler geliştirmiş. Mesela birincisi, beynimiz bir tamamlama makinesidir. Şu an bu videoyu izleyen insanlar için güzel bir örnek söyleyeyim. Siz şu an ekranın tamamını görmüyorsunuz. Ekranın tamamını görmek çok pahalı bir iş beyin için. Birkaç noktayı seçiyorsunuz ekranda ve gerisi içeride tamamlanıyor. Demek ki beynimiz bir tamamlama makinesi. Görürken de böyle, gerçekliği tecrübe ederken de böyle, geçmişteki bir şeyi hatırlarken de böyle, kendimize kendimize dair bir öykü anlatırken de böyle. Beyin tamamlamayı sever.
Hocam tam burada bir eskiden bir çalışma vardı. Böyle kelimelerin farklı farklı, mesela bir cümle aynı yerde ama harfleri farklıydı. Ama biz bütün kelimeyi bir bütün olarak kavrayıp tekrardan okuyabiliyorduk.
Sosyal medyada bununla ilgili çok fazla böyle deney ve görsel paylaşılıyor. İşte Kelimenin bazı şeyleri aslında harf değil, rakam. Ama sen gene de içeride tamamlayıp onu okuyabiliyorsun. Beynimiz böyle çalışır. Bir. İkincisi, beynimiz bir kıyaslama makinesidir. Beynimiz bir görüntüyü görürken tek tek her pikseli görmez. Pikseli yanındakini tamamlayacak, onu tamamlarken de bir kıyaslama yapar. Bu bir yere kadar bize hizmet eder. Çok güzel bir örnek anlatayım size. Küçük bir çocuğuz, annemize bakıyoruz. Annemiz yürüyebiliyor, biz yürüyemiyoruz. Beyin hemen kıyas yaptı. Benim de yürümem lazım. Ve çocuk gezegendeki en zor fiziksel işlerden birisini yapmaya başlıyor. İki ayak üzerinde yürüyebilme. Yine küçük bir çocuğuz. Mesela babamıza bakıyoruz, annemize bakıyoruz. Birbirleriyle bir şey yapıyorlar ses çıkartarak. Benim de bunu yapmam lazım. Konuşmayı öğreniyoruz. Gördüğün üzere beyin eksikliğini, boşluğunu doldurmak için kıyas mekanizmasını kullanır ve bu bir yere kadar bize hizmet eder. Şimdi sıkıntı nerede başlıyor? Gerçekliği, zaman algısını, bütün becerilerini kıyaslayarak geliştiren bir beyin kendi değerini de kıyaslayarak oluşturmaya başlıyor. Çünkü beyin, hatırlarsan, paralel çalışır. Bunu hepimiz yaşadık. Mesela işte abim bunu yapabiliyor, ben yapamıyorum. İşte onların şuna sahipler, ben sahip değilim. Beyin sürekli olarak artık sen istesen de istemesen de kendi değerini bazı şeyleri kıyaslayarak oluşturmaya başlayacak. Bu yine bir yere kadar insanın gelişmesine yardımcı olur. Bir yere kadar. Genellikle de üç şeyi kıyaslayarak insan kendine değer biçmeye çalışır. İnsan beyni. Sahip olduklarım, davranışlarım ve özelliklerim. Bu Bu hepimiz arkadaşlar, değil mi?
Hı hı.
Mesela işte kısa boylu olan uzun boyluyla kendisini kıyaslar. Bazı toplumlarda cinsiyetler birbirlerini avantajlarına, dezavantajlarına göre kıyaslar.
Hı hı.
Üniversitede arkadaşlarının kazandığı bölümle senin kazandığın bölüm kıyaslanır. İşte bazen bunu ülkeler arası yaparız. İşte bizim ülkemizin işte kişi başı düşen parasıyla öteki, yani bunu böyle sürekli olarak yaparız.
Hı hı.
Sıkıntı ne? Bu baştan kaybedilmiş bir yarıştır. Çünkü sahip oldukların, özelliklerin ve davranışlarını her an kaybedebilirsin. Mutlaka kıyaslanacak, senden bu konularda daha avantajlı ya da daha az avantajlı birileri mutlaka vardır. Gördüğün üzere insan beyninin var olabilmek için, büyümek için kullandığı eksik olanı tamamla ve tamamlarken de kıyaslamayı kullan prensibi, eğer sen bunu doğrusunu öğrenmezsen mecburen kendi değerini biçmek için de yapacaksın bunu ve bu baştan kaybedilmiş bir yarıştır. Bu çok bu bu yüzyılın en büyük vebasıdır.
Yan etki de diyebiliriz aslında, değil mi?
Yan etkisi, beklenen etki hatta. Bu artık yan etki değil. Hani şey gibi düşün.
Hı.
Tansiyonu düşürmek için verdiğin bir diüretik e, idrar miktarını arttırır. Bu artık yan etki değil, bu beklenen etki.
Aynen, aynen.
E peki bu niye tehlikeli? Çünkü beynin bu kıyas, ilişki kurma, tamamlama ve kendini değersiz hissetme, gördüğün üzere bu bir kısır döngü. Bunu bir yerde durdurabilmen lazım. O yüzden artık modern dünyada, bilim dünyasının geliştirdiği bazı mottolar var. Yani Bu oyunu fark et. Bir kıyas yapıyorsun içeride. Mesela bir önceki derse bunu oturtalım. Yardımlaşıyordun. Yardımlaşırken daha da çok yardım edebilir halinle şu anki halini kıyasladın. İçeride bir yerde bu sana kendini daha değersiz hissettirdi. İşte şimdi tam da bu değersizlik hissini hissetmişken yapacağın birkaç beyinsel, zihinsel oyunla bu oyunu tersine çevirebilirsin. Tıpkı boşluk hissini tersine çevirdiğimiz gibi. Tıpkı suçluluk hissini öz şefkate çevirdiğimiz gibi.
Hocam ben burada küçük bir şey merak ettim. Yani normalde de hani bize verilen öğütlerden bir tanesi şey değil mi? Hani kendini başka birisiyle kıyaslama, kendinle kıyaslama. Bu son verdiğimiz örnekte kendimizle bile kıyaslamak bazen sorun yaratabiliyor.
Kendinle kıyaslarsan, e şimdi şöyle düşün. Ben bilgi ve sahip olduğu zihinsel beceriler bakımından on yıl önceki Timur'dan daha iyi bir yerdeyim. Ama gençlik bakımından on yıl önceki Timur'dan daha kötü. Mutlaka bu yarışı kaybedeceğin bir yeri bu tamamlama makinesi bulur. O yüzden onun yerine zihnimizde bir anlaşma yapmamız lazım. Düşüncemizde, inancımızda, fikrimizde, dilimizdeki bir şeyi değiştirmemiz lazım. O da şu ki bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Bu bir özdeğer çalışmasıdır. Şunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar bu aralar. Hazır zaten kendimizi çaresiz, değersiz ve yetersiz hissettiğimiz bu çok olağan dışı günlerde böyle bir kendinizi değersiz, yetersiz, çaresiz hissettiğinizi fark ettiğiniz zaman lütfen kendinize şunu hatırlatın. Şu an beynim bir kıyaslama yapıyor. İlk önce bir bunu fark etmeniz lazım. Birinci kural. Şu an beynim beni kıyasladı. İkinci kural, bu kötü bir şey değil. Hatta benim aslında büyümeme, gelişmeme yardımcı oldu bu. Üçüncü kural, ama benim değerimin bununla alakası yok. Tekrar söylüyorum. Birinci kural, bir kıyas yaptığını fark et. Keşke şöyle yardımcı olabilseydim. Keşke doktor olsaydım. Keşke daha fazla yardım toplasaydım. Keşke bunlarla uğraşmak zorunda kalmasaydım. Keşke daha da az yorulsaydım. Keşke daha fazla insana ev açabilseydim. Kendindeki bir keşkeli, kıyaslamalı bir düşüncenin geçtiğini ilk önce bir fark et. Kıyaslamanın, kıyasladığın için kendini suçlama çünkü senin bugünkü insan yapan o. Ama kendine şunu hatırlat. Benim değerimin bunlarla bir ilgisi yok. Bakın bu hatırlatma çok önemli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hatırlatırım. Bir oyun oynanıyor kafanda. Sen fark etsen de fark etmesen de. Görüntüyü, işitmeyi, dokunmayı, gerçekliği ve zamanı tasarlamanı sağlayan bir ana kod var. Kıyaslama kodu. Ve bu kod kendine biçtiğin değeri ya da acaba Efe bana ne kadar değer veriyor diye zannettiğim şeyin altında da yine var. Ve fark etmediğim takdirde bu kod bana zararlı. İster deprem olsun ister olmasın. Biz biliyoruz ki bu kodu sen fark etmezsen kimisi narsist oluyor, kimisi para biriktirme hastalığına bürünüyor, kimisi yirmi tane plastik cerrahi ameliyatı oluyor, kimisi yetmiş sekizinci ayakkabısını satın alıyor, kimisi hiç yemek yemiyor, inanılmaz zayıflamaya çalışıyor, Kimimiz çok yemek yiyip daha da büyük olmaya çalışıyor. İnsan zihninin bu değersizlik hissiyle türlü türlü başa çıkabileceği saçmalık var. Ve hele bir de deprem anında daha da değersiz hissediyorum, daha da yetersiz hissediyorum, daha da çaresiz hissediyorum ve şu an tam da bu zihin egzersizini yapmamız gereken bir an. Ben de yapıyorum bunu bu aralar. Bir şekilde kendimi değersiz hissettiğimi fark ettiğim an kendime şunu söylüyorum. Timur, senin değerinin bu öyküyle bir alakası yok. Senin kafan kıyasladı gene. Bunu sana kötülük olsun diye yapmıyor. Hatta sen şu an gerçeklik dediğin şeyi bu sayede tecrübe ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Zamanın akışını sen nasıl kafanda tasarlayacaksın? Kıyaslayarak. Başka türlü bir mesela gün, hafta, ay, yıl bunları birbirleriyle kıyaslayıp tamamladığın için lineer bir zaman algın var.
Hı hı.
Bana hizmet ediyor. Ama derinde bir yerde de belki de hayatımda yaptığım bütün hataların tam da ortasında sürekli olarak daha da mutlu olmak istiyorum. Daha da başarılı olmak istiyorum. Daha da erkek olmak istiyorum gibi bir yetersizlik vardı. Şimdi depremde bu yetersizlik daha da bir çoğalacak. Şimdi tam da şu egzersizi yapmanın vakti. Yetersiz mi hissettin kendini? Kendine şunu hatırlat. Senin değerinin bununla bir alakası yok. İnandırıcı gelsin diye şu cümleyi de bitireyim ben bunu. Bu dünyadaki her insanın bu sözle kendisine söylemesi, değerli hissetmesi için yetiyor arkadaşlar. Deneyin bunu. Çünkü altın kural gene geçerli. Hem kendini sürekli olarak bir şeylerle hem de alışık olduğun o limbik devrelerle kendini sürekli olarak bir şeyle kıyaslayıp hem de şunu aynı anda yapamazsın. Bak kıyas yaptın, değer biçtin kendine ama senin değerinin bununla alakası yok. Bu ikisini aynı anda yapamazsın.
Peki hocam, benim merak ettiğim şey, şimdi tamamen ölçmek ve biçmek üzerine kurulu bir sistemi olan beyne ben dediğim zaman hani böyle ya senin değerin bununla bir alakası yok dediğim zaman o zaman bana demeyecek mi? O zaman ben değerimi neyle ölçeceğim?
Aynen şöyle, bunu söyleyecek sana, bunu söyleyecek ama tekrar söylüyorum. Bunu kendine hatırlatmanın kendisi bir egzersiz. Şöyle örnek verebiliriz bunda. Ya yine vücut geliştirme üzerinden örnek verebiliriz. Mesela diyelim ki karın kaslarının çıkmasını istiyorsun.
Hı hı.
Tamam? Ve sürekli olarak kendini diğer adamlarla kıyaslıyorsun. Kendine şunu hatırlatırsan mı sence düzenli olarak spor yapıp gerçekten de o fiziğe kavuşma ihtimalin daha yüksek, yoksa öteki mi? İki tane şık vereceğim şimdi sana. Birinde kendini kıyasladın ve değersiz hissettin. Diğerinde ise kendini kıyasladın ve dedin ki şuna, tamam ben bunu istiyorum ama benim değerimin bununla alakası yok. Hangisi sence daha sağlıklı bir kafaya sahip?
İkincisi ama aynı zamanda benim kendimi inandırmam gerekmiyor mu? Hani
Şöyle o zaman bir şey söyleyebilirim. İnandırmana gerek yok. Bir, hatırlatırım, bu bir egzersiz. Bu bir beyin egzersizi. Kendine değersiz hissettiğini fark ettiğin an, senin değerinin bununla alakası yok diye söylemenin kendisi bir metakognisyon biliyorsun.
evet.
Yani bunun aslında beyin filmi nedir? Kendini değersiz hissettiğinde amigdalanda çok kan vardır.
Hmm.
Midkortikal yapılarında çok kan vardır.
Ve hafıza merkezinde çok kan vardır. Sonra sen kendini fark ettin ve kendine şunu söyledin. Efe, senin değerinin bununla alakası yok. Hepimiz eksiyiz ve bu eksikliğimiz bizi eşsiz kılar. Yani işin açıkçası kendine felsefe yaptın.
Aynen.
Bunu yapabilmek için ama burayı kullanman lazım.
Aynen.
Kan buraya gitti.
Aynen.
Yani şey gibi düşün, biceps çalıştığın için triceps çalışamazsın artık. Birbirinin zıttı kaslar.
Aynen, aynen.
Bir de sinir bilimi bakımından aslında hepimizi ikna edebilecek bir yöntem buldum ben. Çünkü çok aldım bu soruyu anlattığım insanlardan. O da şu arkadaşlar, size en azından kendinizi sadece varlığınızdan ötürü hiçbir koşul olmaksızın kendinizi değerli hissetmeniz için sinir bilimi bir sebep verebilir size. O da şu arkadaşlar. Gezegendeki herhangi bir insanı alın. Onu gidin başka bir yere atın uzayda. Mesela bir Mars'a koyun. Ne bileyim bir kara deliğin yanına koyun. Orada incelenmeye değer en muhteşem şey o insanın beynidir. Bak bu önemli bir laf. Hı hı. Şöyle düşün. Biz şimdi gitsek, bir gezegene gitsek ve orada seni bulsak. Sence insanlık neyi konuşacak? Senin eksikliklerini, yetersizliklerini, geçemediğin sınıfını, onu bunu mu konuşacak? Yoksa bir insan bulduk bu gezegende mi diyecek? Yani bu başlı başına sizi ikna edebilir. Ama tekrar söylüyorum, ikna olmanıza gerek yok. Çalışmanız yeterli. Kendimize bunu hatırlatıyoruz. Benim değerim bunlarla ölçülmez. Bunu kendinize hatırlatın. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani kendini bir şey kıyaslarken, ah keşke benim de öyle lüks bir arabam olsaydı. Dur bir dakika. Tamam, lüks bir araba isteyebilirsin ve kendini de kıyaslayıp duruyorsun. Ama kendine şunu hatırlat Ahmet. Senin değerini bu belirlemez. Bunu kendimize hatırlatmak, İnanmasak da bir zihin egzersizi ve çok da etkili arkadaşlar. Bedava, yan etkisi yok. Bunu kendine söylemek için bir ne bileyim bir sağlık çalışanının dibinde yirmi dört saat yaşamasına gerek yok. Ekstradan bir ekonomik kaynağa ihtiyacımız yok. Ve bu aralar bu afeti yöneteceksek kendisine bunu hatırlatan böyle bir afet yeri görmek istiyorum ben. Bir afet yeri düşün. İnsanlar tabii ki çaresiz hissedecek. Ve tabii ki bu çaresizlikten dolayı bazı kıyaslar yapıp kendilerini daha da değersiz ve yetersiz hissedecekler. Ama hazır kendilerini böyle yakalamışken düşünsene bir afet merkezinde insanlar kendilerine bunu hatırlatıyorlar. Benim değerimi belirleyen şey bu değil. Burası çok daha sağlıklı bir yer.
Hocam en azından şöyle, hani benim değerimi tam olarak ne belirliyor, eğer buna karar veremediysem bile bunun belirlemediğini biliyorum. Yani bunu demek lazım.
Aynen. Aynen, bu çok önemli. Ha, eğer beyin felsefesi gözünden bakarsanız insanı değerli kılan şey varlığının kendisidir. O uzaya fırlatma örneği. Eksik oluşu, yani o bizi rahatsız eden boşluk ve eksiklik aslında her birimizi eşsiz kılar. Bu gezegendeki hiçbir konnektom, hiçbir beyin haritası ötekisiyle aynı değildir. Eşsizsindir. Şimdi eşsiz olan bir şeyi bazı şeylerle kıyaslarsan mutlaka sınıfta kalacağın yerler bulursun. Ama eşsiz olan bir şey, dünyada tek olan bir şeyin değerini nasıl belirleyebilirsin ki?
Evet.
Tek bir elma varsa, değil mi?
Neyle kıyas? Armutla kıyaslarsan ne bileyim rengi bazısına göre ötekininki güzeldir değildir ama hepimiz tekiz, eksiyiz ve eşsiziz. Bizi küçükken koşullu seven bir aile, toplum, işte tarım toplumu, kültür, teoloji sürekli olarak kıyasa ve bazı özelliklere göre sevildiğimiz bir yerde buna inanmakta zorlanabiliriz. Ama bu aralar bu oyunu tersine çevirme zamanı.
Şimdi hocam o zaman burada bize özdeğerimizi geliştirmek için o üç maddeden bahsetmiştiniz. Bunları sadece kendimize söylememiz yeterli dediniz. Özünde yine unutmayacağımız şey özdeğerimizi arttırmak ve azaltmak diye bir şey yok. Özdeğerimize aynen farkında olmak var.
Çalışmak diye bir şey var. Çalışmak, çalışmak diye bir şey. Özdeğer çalışılan bir şeydir.
Aynen. Ve hocam benim şimdi bir önceki bölümde de öz şefkati işledik. Ben bir tık karıştırdım gibi oldu. Yani öz şefkat ve özdeğer arasındaki fark hani...
Çok güzel soru. Hemen cevaplayayım. Hatırlarsanız öz şefkat bir insanın kendisiyle içeride kullandığı dilin, düşüncenin onu aşağılar, suçlar, değersizleştirir olmasıydı. O yüzden öz şefkatte bunu tersine çevireceğiz. Yani öz şefkat insanın düşüncesinde kendisiyle nazik konuşması, olayları çok bireysel algılamaması, ortak insanlık ve nazik bir dille içeride konuşmaya çalışmak öz şefkat. Öz değerse bunu ister yapabil, ister yapama, değerinin bununla alakalı olmadığını inanmak. Böyle bir fark var arada.
Ama mesela özdeğerimiz eğer yüksekse zaten daha öz şefkatli bir insana dönüşür müyüz?
Şöyle tabii buna birbirleriyle ilintili.
Ya da...
Öz şefkat çalıştıkça öz değeriniz artabilir. Öz değeri yüksek olan bir insanın da öz şefkat çalışması daha kolaydır. Şöyle bir örnek vereyim ben sana. Şimdi iki tane kafa çizelim. Birisi mesela içeride sürekli olarak kendini suçluyor. O suçlamanın zaten büyük bir ihtimalle bağlantısı öz değer eksikliğidir. Niye? Çünkü işte ah be Timur keşke öyle söylemeseydin de böyle yapsaydın. Bak gene kıyas var.
Hı hı.
Yani zaten nezaketsiz düşünmenin altında genellikle bir kıyas vardır. Tam tersine bu sırada öz değer üzerinden bir örnek verelim. Özdeğer çalışan bir beyin. Yani her ne gelirse gelsin başına, ne yapabilirse ne yapamazsa hiç fark etmeksizin. Bu öykünün kendisini ne kadar sevebildiği ve başkalarından göreceği saygıyla alakalı olmayacağına inanan kişi. Bu kişi de öz şefkatte bir tık avantajlı. Niye? Çünkü hani şimdi öz değerin düşükse mesela öz şefkat çalışacaksın. E bunu yapamadığın zaman e yapabilen halinle kıyaslayıp ekstradan kendine kötü davranacaktın. Bu olmayacak bu sefer. Hatta farkındalık, özdeğer, özgüven ve öz şefkat. O yüzden beyinde yani zihinde yan yanadır.
Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizden küçük bir ricamız var. Bu videonun hem size hem çevrenize oldukça faydalı olabileceğini düşünüyoruz. İsterseniz sevdiklerinizle bu videoyu paylaşabilirsiniz ama en basitinden videomuza bir beğeni atarak da bu videonun yayılmasını sağlayabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. İki kulağınızın arasındaki galaksiye iyi bakın. Hoşça kalın.